Değerli arkadaşlar merhaba. Bu haftaki konumuz 8. sınıf İnkılap Tarihi dersimizden Mavi Gözlü Çocuk Mustafa, yani Mustafa Kemal'in çocukluğu ve öğrenim hayatından bahsedeceğiz bu dersimizde. Tabii her derse başlamadan önce dersimiz için olmazsa olmaz kavramlar bizim için karşımıza çıkmakta. Hemen şu kavramlara bir bakalım. Şimdi Rumeli. Rumeli deyince arkadaşlar aklımıza İstanbul Boğazı'nın Avrupa yakasından itibaren Macaristan'a kadar, yani Avusturya Macaristan'a kadar, Orta Avrupa'ya kadar olan bölgeler Rumeli olarak adlandırılır. Aşağıda ben bir harita koymuştum sizler için. Oradan da bakalım. Gerçi bu harita Selanik'in sosyokültürel ekonomik yapısını gösteren bir harita ama olsun. Bakın İstanbul'un şuradan başlayan Yunanistan'ı da içine alan, şurada Bosna Hersek var. Sırbistan. Bakın buralar çizdiğimiz nokta Balkanlar ya da Rumeli olarak adlandırılmakta arkadaşlar. Balkanlar ya da Rumeli olarak adlandırılmakta. Harita bilgisi bizim dersimiz için oldukça önemli. O yüzden bunu haritada sizler için göstermek istedim. Kültürel yapı değerli arkadaşlar. Kültürel yapı ise genelde çok uluslu ülkelerde nasıl ki birden fazla millet bir arada yaşıyorsa bunların da farklı farklı maddi manevi kültürleri vardır. Yeme içme gibi, giyim kuşam gibi, konuşma kültürü gibi, yani yaşayış tarzları da aslında bunların birer kültürdür. Ne kadar çok millet bir arada yaşıyorsa orada kültürel yapı zengindir demektir. Tabi burada bir de kültürel faaliyetler diye bir tanım var. Bunu onunla karıştırmayalım. Şimdi bakın bir ülkede teknolojik, eğitim gibi, bilim gibi böyle sanatsal faaliyetler, dergiler, makaleler yayınlanıyorsa, gazeteler, bunlar da kültürel faaliyetlerdir. Bakın bu artık cümlenin gelişine göre, cümledeki yapısına göre cümlenin farklı anlamlar kazanabilir. Onu okuduğunuzda anlayacaksınız. Bu ikisini karıştırmayalım arkadaşlar. Yani bir yerde çok uluslu bir yapı varsa orada kültürel yapı da zengindir. Kültürel zenginlik vardır. Buradan bunu anlayacağız. Ama her ne kadar dergi, bilimsel makaleler, ne bileyim bilimsel faaliyetler, teknolojik imkanlar gibi faaliyetlerden bahsediyorsa bu da yine kültürel faaliyetlerdir. Buna da dikkat edelim. Yani okumuş insan kültürlü insan olur. Buradan aklınızda kalabilir.
Arkadaşlar burada Mustafa Kemal'in okuduğu okullarda genelde kavram kargaşası olabilmekte. İşte Selanik Mülkiye Rüştiyesi diyor. Selanik Askeri Rüştiyesi ya da Selanik Askeri İdadisi. Bunlar ne demek? Buna bakalım. Değerli arkadaşlar, Rüştiye demek ortaokul demektir. Evet, sizin okuduğunuz ortaokul 8. sınıfa kadar. İdadi ise lise demektir arkadaşlar. Mülkiye ise tabi bunlar askeri rüştiye, askeri idadi, bunlar asker yetiştiren okullardır. Bir de asker yetiştirmeyip devlet memuru yetiştiren yani sivil okullar vardır ki bunlara da mülkiye denir arkadaşlar. Devlet memuru yetiştiren okullar. Şimdi sizlere bunları söyledikten sonra dersimize geçebiliriz. Mustafa Kemal Osmanlı'nın kargaşalı olduğu dönemlerde, yani Osmanlı'nın önceki dersimizde bahsetmiştik sizlerle, Osmanlı'nın çökmesine neden olan olaylar, Avrupa'daki gelişmelerden bahsetmiştik. Yani Osmanlı artık bu son dönemlerini yaşamakta, hasta adam olarak nitelendirilmekte Avrupalılar tarafından. Dolayısıyla Mustafa Kemal de böyle bunalımlı bir dönemde 1881 yılında Osmanlı'nın bir sancağı olan Selanik'te orta gelirli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası arkadaşlar gümrük memuru Ali Rıza Efendi'dir. Annesi Zübeyde Hanım'dır. O meşhur evi gözünüzün önüne getirirseniz Selanik'teki o meşhur ev Koca Kasım Mahallesi'nde ve Islahane Caddesi'ndedir o ev. <clears throat> Şimdi anne ve babalarının biraz sülalelerinden bahsetmek lazım. Bazı kişiler Mustafa Kemal'in işte Türk olmadığı görüşündeler. Özellikle bazı öğrencilerimiz Yunanistan işte bizim ülkemizde değil, acaba işte Mustafa Kemal Türk değil miydi gibi sorularla biz karşılaşmaktayız. Mustafa Kemal'in anne ve babaları yani sülalesi Konya Karaman yöresinden Rumeli'ye iskan ettirilen ailelerin çocuklarıdır. Hatırlarsak 7. sınıf konularımızdan iskan politikası vardı. İşte bu iskan politikasıyla Rumeli, Anadolu'dan Rumeli'ye fethedilen yerlere Türk aileler yerleştirilirdi. Orada da Türklerin kültürü yayılsın, İslamiyet yayılsın, orada kalıcı olunsun diye böyle bir politikası vardı Osmanlı'nın. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in anne ve babası da Konya Karaman civarından Rumeli'ye göç ettirilen bir ailenin çocuklarıdır arkadaşlar. Ali Rıza Efendi babası Kırmızı Hafız olarak adlandırılan Ahmet Efendi'nin oğludur.
Zübeyde Hanım ise Hacı Sofu ailesinden Feyzullah Ağa'nın kızıdır. Yani Mustafa Kemal'in anne ve babaları da Anadolu tarafından göç ettirilen ailenin çocuklarıdır. Babası Mustafa Kemal 7 yaşındayken Şems Efendi okulunda okurken Mustafa Kemal ölmüştür. Annesi Yunanistan Selanik'i ele geçirince, yani Yunanistan bağımsızlığını kazanınca, Osmanlı'dan ayrılınca İstanbul'a taşınmış. Büyük Taarruz'dan sonra da Büyük Taarruz Savaşı vardır Kurtuluş Savaşı yıllarında. İşte Büyük Taarruz'dan sonra da İzmir'e taşınmış ve 1923'e kadar burada yaşayıp vefat etmiştir. İşte Mustafa Kemal'in içinde bulunduğu, dünyaya geldiği, yetiştiği çevre bu şekilde. Bakın insanlar doğduğu, yetiştiği çevrenin özelliklerine göre şekil alır. Kişiliği, mizacı, huyu ne derseniz deyin buna göre oluşur. Tabi Mustafa Kemal'in de Osmanlı'nın son dönemlerinde dünyaya gelip böyle bir çevrede büyümesi de tabii ki hem devletle olan devletin sıkıntılı durumlarından etkilenmiştir. Çevresiyle etkilenmiştir. Okuduğu okullarda etkilenmiş. O dönemin kültürel özelliklerinden etkilenmiştir. Her neyse. Mustafa Kemal'in değerli arkadaşlar 5 tane kardeşi var. Makbule, Fatma, Naciye, Ömer, Ahmet. Tabii 5 kardeş olmasına rağmen bunların 4'ü küçük yaşlarda ölmüştür. Sadece kız kardeşi Makbule Hanım daha sonra Atadan soyadını alacaktır. 1956'ya kadar yaşamıştır kendisi. Mustafa Kemal doğum tarihini soranlara ben 1881'de doğdum demez. 19 Mayıs 1919 Samsun'a çıktığım gündür der benim doğum tarihim. Daha sonra bunu anılarında dile getirmiştir niye böyle söylediğini. Şimdi Osmanlı'nın o bunalımlı dönemlerinde yaşadığı için, yani Osmanlı tam bağımsız yaşayamadığı için, çok zor şartlar altında devlet ayakta kalmaya çalıştığı için o olumsuz yılları hatırlamak istemediğinden dolayıdır. Yeni Türk Devleti'nin ilk adımı olarak görülen 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktığım gündür diye bu yüzden söyler. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Latife Hanım'la evlenmiştir eşi. Makbule diyorum, Latife Hanım'la evlenmiştir. Mustafa Kemal'in doğmuş olduğu o meşhur ev Cumhuriyet'in 10. yılında, bakın değerli arkadaşlar, 1933 yılında Yunan hükümeti tarafından Mustafa Kemal'e hediye edilmiştir. İşte günümüzde de burası müze olarak kullanılmakta. Şimdi Mustafa Kemal'in bu çocukluk hayatından artık okuduğu okullara, eğitim hayatına geçiş yapabiliriz.
Şimdi Mustafa Kemal'in okuduğu okulları söylemeden önce şunu söylemek lazım. Osmanlı'da arkadaşlar eğitimde birlik yoktur. Ne demek bu? Bu şu demektir. Bununla karşılaşacaksınız. Karşınıza soru olarak da çıkacak bunlar. Eğitimde birlik olmaması şu demektir. Osmanlı'da tek tip bir okul yok. Medreseler var. Bununla beraber sıbyan okulları var. Son zamanlarda Avrupa tarzı açılmış okullar var. Sonra askeri okullar var, sivil okullar var, diğer azınlık okulları var, ruhban okulları var ve bu okulların hepsinin de müfredatı kendi planlarına göre oluşturulmuş. Yani ortak bir müfredat yok. O yüzden eğitimde birlik yoktur Osmanlı'da. Ama günümüzde eğitimde birlik vardır. Yani eğitimde birlik derken şunu anlamamız lazım. Türkiye sınırlarında hangi okul olursa olsun, işte yabancı okullarda olsun, devlet okulları da olsun, özel okullar olsun ya da ruhban sınıfının okulları olsun, her ne olursa olsun 8. sınıfta İnkılap Tarihi dersi zorunlu bir derstir. Ve bu İnkılap Tarihi dersinde bu konuları bütün okullar, özellikle milli eğitime bağlı işlemek zorundadır. İşte bu eğitimde birlik demektir. Devam edelim. Mustafa Kemal'in ilk okula başladığı yer mahalle mektebidir. Geleneksel eğitim anlayışına göre burası eğitim verir. Annesinin isteği üzerine arkadaşlar buraya gitmiştir. İlk başladığı okuldur mahalle mektebi. Mustafa Kemal anılarında bunu şu şekilde söylemiştir. Çocukluğumda hatırladığım şeylerden birisi de benim okula gitme meselemdi der. Annem geleneksel eğitim anlayışı veren mahalle mektebine gitmemi istemektedir. Babam ise modern Avrupa tarzı yeni usullerle eğitim veren Şems Efendi İlkokulu'na gitmemi ister der. Tabi bu işi ustaca çözmüştür babam diyecek kendisi. Önce annemin gönlünü yapmak için mahalle mektebine beni yazdırdı. Aradan tabi 3-5 ay geçtikten sonra alıp kaydımı Şemsi Efendi İlkokulu'na arkadaşlar naklettirdi diyecektir. İşte Mustafa Kemal'in eğitim hayatı ile ilgili hatırladığım şeylerden en önemlisi dediği hatıra buydu. İkinci gittiği okul ise Şemsi Efendi İlkokulu'dur. Şemsi Efendi İlkokulu modern, Avrupa tarzı eğitim veren, dönemin ilk özel okulu, kolej okulu olması bakımından da önemli bir eğitim kurumudur. Tabi Mustafa Kemal bu okulda okurken babası arkadaşlar vefat edecektir Mustafa Kemal'in. Babası vefat edince annesi Zübeyde Hanım oğlunu da alıp dayısının, Mustafa Kemal'in dayısının yani erkek kardeşinin çiftliğine yerleşecektir bir müddet.
Tabi yaz ayları gelip geçecek. Mustafa Kemal'in burada çiftlik hayatı var. Çiftlik hayatında sorumluluk alması, orada bir çiftçi gibi, bir usta gibi işleri yürütmesi, kendisinin daha sonra kişiliğine de olumlu etkileyecektir bu durumlar. Sorumluluk alma bilinci. Tabi aradan bir müddet zaman geçince annesi Mustafa Kemal'in okuldan ayrı kalmasını istememektedir. Eğitiminden mahrum kalmasını istememektedir. O yüzden Mustafa Kemal'i tekrardan Selanik'e getirip okula kaydettirecektir. Yalnız Mustafa Kemal'in asker olmasını kesinlikle annesi istemiyor. Bakın. Annesi asker olmasını istemediği için Mustafa Kemal'i bakın askeri olmayan sivil ortaokuluna kaydettirecek. Yani devlet memuru yetiştiren okula kaydettirecek. Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Sivil ortaokul. Tabi annesi istemediği için buraya kaydettiriyor. Mustafa Kemal de tabi bu dönemde komşusunun oğlu var. Binbaşı Kadri Bey'in oğlu Ahmet. Tabi o ise askeri rüştiyeye gidiyor ve askeri okula gidenler üniformayla giderler. Ve bu üniformaları gördükçe ona imreniyor, gıpta ediyor ona. Ve Mustafa Kemal bundan çok etkilendiği için, çevresinden etkilenme var. Annesinden gizlice Selanik askeri rüştiye sınavlarına girer ve sınavı kazanır. Annesinden gizlice gidip Selanik askeri rüştiyeye kaydını yaptırır. Tabi bakın annesinden gizlice gidip oraya kaydını yaptırması Mustafa Kemal'in kararlı bir kişiliğe sahip olduğunu bize gösterir. Bakın yorumlara dikkat edin değerli arkadaşlar. Kararlı bir kişilik yapısı var ki bakın o isteğini her ne pahasına olursa olsun yerine getirmiş. Bir sonraki okul Selanik Askeri Rüştiyesi. Değerli arkadaşlar, bu okulların bakın sıralaması önemli. Hangi okulda hangi eğitimi aldığı önemli. Lütfen bunlara dikkat edelim. Dördüncü okul Selanik Askeri Rüştiyesi. Burası sivil ortaokuldu. Bu ise askeri ortaokul. Tabi burada daha çok matematiğe ilgi duyacaktır. Meşhur bir hikaye vardır. Hepiniz bilirsiniz. Matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa Sabri ona Kemal adını vermiştir. Yani benim adım da Mustafa, senin adın da Mustafa. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun demiştir. Tabi Mustafa Kemal bu Mustafa Sabri Efendi'den çok etkilenmiştir. Tabi ileride matematik ilgisinden dolayı geometri kitabını yazacaktır. Ve burada da arkadaşlar geometri öğretmeni, yani matematik öğretmeni Mustafa Sabri Efendi'ye hitaben bunu yazdığını söyler.
Yine burada matematik öğretmeni Mustafa Sabri Efendi ile bir arkadaşlar anısı vardır. Diyor ki matematik öğretmenimiz çok sert bir adamdı ama çok severdim kendisini der. Bir gün böyle müzakereci seçecekti. Kim müzakereci olur dedi. Tabii ben çekindiğim için ilk başta kaldırmadım. El kaldırmadım der. Daha sonra el kaldıran arkadaşlarımı gördüğümde ben onlardan daha iyi yaparım diye içim içimi yedi der. Ve en son dayanamayıp ben onlardan daha iyi yaparım dedim ve sorumluluğu aldım diyecektir. Gerçekten de kendisinin daha iyi bir şekilde sınıfta müzakereci olduğunu görmekteyiz. Tabi burada arkadaşlar bir de Fransızca öğretmeni var. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde Yüzbaşı Nakiyüddin Yücekök Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuracaktır Mustafa Kemal ileriki tarihlerde. İşte Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin Selanik şubesini açarken bu yüzbaşı Nakiyüddin Yücekök Fransızca öğretmeninden çok etkilenmiştir arkadaşlar. Onun desteğini görmüştür. Yine yanlış hatırlamıyorsam Mustafa Kemal Samsun'a çıktığında arkadaşlar Samsun'dan Amasya'ya geçerken Merzifon oraları dolaşırken Mustafa Kemal tabi halkı örgütleyecek. Bu halka hitap ederken orada halkın arasında bu öğretmeni de görecektir. Yüzbaşı Nakiyüddin Yücekök'ü. Tabi kendisi hemen öğretmenine saygısından dolayı hemen onun yanına gidecek. Her fırsatta ona saygısını dile getirecek. Hatta o mitingde işte beni yetiştiren önemli şahsiyetlerden biridir diye Yüzbaşı Nakiyüddin Efendi'yi taltif edecektir arkadaşlar. Onu yüceltecektir. Devam edelim. Bir sonraki okulu liseye geçecek. Ama lise arkadaşlar bakın Selanik şehrinde değil, Manastır'da arkadaşlar, yine bir başka şehir olan, Osmanlı'nın bir başka şehri olan Manastır'da. Yine Selanik o zamanlarda Yunanistan sınırları içerisinde tabii. Daha sonra Makedonya sınırları içerisinde dahil olacaktır. Manastır biraz daha Avrupa'ya yakın bir coğrafyadadır. Tabii burada arkadaşlar özellikle Mustafa Kemal'in edebiyata ilgi duyduğunu görmekteyiz arkadaşı Ömer Naci'den. Tabii o zamana kadar Osmanlı döneminde daha çok yazım şekilleri düz yazı, yani hikaye, roman tarzı şeyler var. Tabii yeni yeni Avrupa tarzı nazım biçimleri gelecek. İşte şiir mesela baktığınız zaman şiir sonradan gelecektir. Arkadaşı Ömer Naci Mustafa Kemal'e edebiyata ilgisi olduğu için okuyacak kitaplarının olup olmadığını sorar. O da bu roman, hikaye tarzı kitaplarını gösterecektir. Ömer Naci biraz böyle hafif alaycı ya da küçümseyici tavırla bu kitaplar artık geride kaldı. İşte biz hangi yüzyılda yaşıyoruz gibi artık şiir kitaplarının çıktığını söyleyecektir. İşte arkadaşı Ömer Naci'den bu sayede edebiyata ilgisi artacaktır.
Öğretmeni Mehmet Tevfik Bilge'den özellikle tarihe çok ilgisini arkadaşlar artırdığını biz görmekteyiz. Kendisine minnet borcum var. Bana iyi bir ilim irfan açtı. İyi bir ufuk açtı demiştir Mustafa Kemal Mehmet Tevfik Bilge için. Yine arkadaşlar bu okulda okurken tabii okulun Fransızcası demek ki çok iyi olarak görmüyor kendisi. Fransızca'da da biraz geride. Özellikle Avrupa'ya yakın olduğu için Avrupa'da çıkan gazeteleri, Fransızca çıkan gazeteleri okumayı ya da Fransızca yayın yapan kuruluşları ya da basım yayınlarını takip etmek için Fransızcasını öğrenmek istiyor, ilerletmek istiyor. Yaz tatilinde Selanik'e döndüğünde, bakın bu okulda okurken, bu okulun yaz tatilinde Selanik'teyken Frerler Okulu'na gidip Fransızcasını geliştirmiştir. Yine bu okulda okurken 1897 yılında Mustafa Kemal Türk-Yunan Savaşı arkadaşlar ortaya çıkacak. Tabi Osmanlı bu savaşı kazanmasına rağmen masa başında tabi diplomatik, siyasi hamleler de tabi önemli. Sadece savaş meydanında kazanmak yetmez. Masa başında zararlı çıkacaktır. Mustafa Kemal de arkadaşlar bu olaya çok üzünlenecek. Artık devlet meseleleriyle genç bir delikanlı artık devlet meseleleriyle de yakından hemhal olmaya başlayacaktır. İşte lise hayatı bu şekilde devam edecek Mustafa Kemal'in. Son olarak İstanbul Harp Okulu 6. olarak 1899-1902 yılları arasında arkadaşlar burada okuyacak. 1902 yılında teğmen olarak buradan yüzbaşı teğmen olarak mezun olacak ve kendi el yazısıyla burada çıkardığı gazeteleri biz görmekteyiz. Bakın gazete çıkarması, arkadaşlarını bir araya toplaması Mustafa Kemal'in teşkilatçı ve liderlik yapısını gösterir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Son olarak okuduğu okul İstanbul Harp Akademisi arkadaşlar. Bu ise İstanbul Harp Akademisi 1902 yılında mezun olunca Harp Okulu'ndan burada başlayacak ve 1903 yılında teğmen olacak. 1905 yılına geldiğimizde ise buradan kurmay yüzbaşı olarak mezun olup ilk görev yeri olan Şam 5. Ordu'ya atanacak. Şimdi Mustafa Kemal'in eğitim aldığı okullar bu şekilde. Bir de sırasıyla bir daha söyleyelim. 1. Mahalle Mektebi, 2. Şems Efendi İlkokulu, 3. Selanik Mülkiye Rüştiyesi, 4. Selanik Askeri Rüştiye, 5. Manastır Askeri İdadisi, 6. İstanbul Harp Okulu, 7. İstanbul Harp Akademisi. Şimdi değerli arkadaşlar bakın bizim dersimiz için olmazsa olmaz dediğimiz durumlardan birisi de harita ve kavramlar. Harita ve kavramları iyi öğrenirsek dersimizi gayet iyi halletmiş oluruz. Bakın burada Selanik'in aslında sosyokültürel yapısı ile ilgili de şöyle bir incelememiz lazım. Selanik burada.
Bakın Selanik Akdeniz'e bağlantısı olduğu için ticaret gemileri var. Dünyanın her tarafından Akdeniz'e sınırlı olan yerlerden mutlaka buraya ticaret gemileri uğrarmış. Dolayısıyla burası ticaret yönünden zengin, ekonomisi gelişmiş diyeceğiz arkadaşlar. Gelişmiş bir ekonomiye sahip. Aynı zamanda Selanik çok uluslu bir yapıya sahip. Çok uluslu yapının olması demek, az önce söylemiştik, kültürel zenginliğin de olduğunun göstergesidir. Yine baktığınız zaman değerli arkadaşlar, demir yolu bağlantısı var. Bakın Manastır'a, Belgrad'a, İstanbul'a demir yolu bağlantısı var. Dolayısıyla bakın Avrupa'daki işte bazı fikirler, gazeteler, bilimsel makaleler bakın karayoluyla çok rahat Belgrad'a gelip buradan Selanik'e ve Selanik'ten de İstanbul'a ulaştığını görmekteyiz. Dolayısıyla Selanik öyle bir yerde ki İstanbul'un batıya açılan penceresi konumunda. Yani batıdaki bütün olaylar Selanik üzerinden İstanbul'a gelirdi. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in de çocukluğu ve eğitimin ilk yılları burada geçtiği için Mustafa Kemal'in de böyle fikirlerden etkilenmemesi imkansızdır. Dolayısıyla yaşadığı çevre, kültürel yapı, bunların hepsi insanın kişiliğine arkadaşlar etki eder. Hemen şurada bir görsel daha ekledim sizin için. Mustafa Kemal'in eğitim gördüğü okullara başlama tarihleri 1886 Mahalle Mektebi, 1886 aynı yıl Şems Efendi İlkokulu, 1893 Selanik Mülkiye Rüştiyesi, aynı yıl Selanik Askeri Rüştiye, 1896'da Manastır Askeri İdadisi, 1899'da İstanbul Harp Okulu, 1902 yılında İstanbul Harp Akademisi. Mustafa Kemal'i de şurada görmekteyiz değerli arkadaşlar. Evet, dersimiz buraya kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.